Vajen fıtığı ve mesane sarkması durumları özellikle histerektomiden sonra ortaya çıkan, vajenin tamamen dışarı çıkmasıyla ortaya çıkan bir tablodur. Bu durumda da bu hastalara laparoskopik lazer cerrahisi çok kolay bir şekilde yapılabilmektedir. Laparoskopi ile vajenin üst kısmına fikse edilen bir rezorbe olmayan bez materyal ile sütür konulup bunu kemik yapıya fikse edip vajen fıtığını kolay bir şekilde ortadan kaldırmak mümkün olabilmektedir. Biz buna kolposakrofiksasyon operasyonu demekteyiz. Ve kullanılan malzemeler, fiksasyon için kullanılan malzemeler rezorbe olmayan, yani emilmeyen malzeme olduğu için bu yıllarca orada çok sorunsuz bir şekilde kalabilmektedir. Ve vajenin tekrar dışarı çıkmasını engelleyebilmektedir. Eğer bununla beraber mesane de dışarı çıkıyorsa mesane sarkmasını da bu şekilde engellemiş oluruz. Bazen mesane sarkması ile beraber idrar kaçırması da olabilir. Bu gibi durumlarda mesane boynu sarkması olup olmadığına bakmak gerekir. Mesane boynu sarkması var ise bu hastalarda en ufak bir eforda idrar kaçırması olduğunu görmekteyiz. Bunlarda da laparoskopi ile mesane boynunun normal yerine asılması operasyonu veya tıpta Burch operasyonu dediğimiz bir operasyonla mesanedeki idrar kaçırmasını ortadan kaldırmak mümkün olabilmektedir. Ve hastaların tekrar normal hayatlarına kavuşması sağlanabilmektedir.